Kimyasal madde içermeyen, sentetik madde ve boya maddesi içermeyen, G D O içermeyen, pestisit içermeyen, e, aynı zamanda e, doğayla, insanın sağlığıyla uyumlu, doğaya saygılı, aynı zamanda e, hayvanlara saygılı bir e, marka olmak istedik. E, ürünlerimizi çıkar, çıkartırken de organik tarımla üretilmiş e, ürünlerin saf haliyle ambalajlanmasını istedik. E, çok geniş, evet ve çok geniş bir ürün yelpazesine sahip Bioterra.
Ve bunu da başardınız. Tam onu soracaktım.
Hem cilt bakım ürünleri var, hem saç ürünleri, hem vücut ürünleri.
Hı hı.
Bunların dışında saf olarak kullanılabilir özellikte olan e, yağları var. Ve bu yağlarda e, çok özel bir teknolojiyle üretilen esansiyel yağları var.
Hı hı.
E, aromaterapide kullanılan, aynı zamanda e, bir takım e, sabit yağlarla birlikte karıştırılarak işte hem saçımıza hem cildimize uygulayabileceğimiz e, yağları var.